Başlamadan önce biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Kendimi tanıtmak istiyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Merve Nur Anlatan. Ee, İstanbul Üniversitesi Üstün Zekalar Öğretmenliği mezunuyum. Aynı zamanda yüksek lisansım Hacettepe Üniversitesi Özel Yetenekler Eğitimi. Aynı bölümde, aynı üniversitede doktoraya da devam ediyorum. Ee, iki bin yirmi yılında Haymana'ya atandım. İki yıl köy öğretmenliği yaptıktan sonra e, bir yıl müdür yardımcılığı, şu anda da okul müdürlüğüme devam ediyorum. Bugün size anlatacağım çalışmanın başlığı bibliyoterapi yönteminin okuma motivasyonu üzerindeki etkilerinin incelenmesi. Biliyorsunuz ki günümüzde bulunan teknolojik gelişmeler, çocukların önündeki rol model eksikliği, çocukların maruz kaldığı dijital oyunlar ve sürekli oynadıkları dijital oyunlar ve ailelerin zamansızlığı sebebiyle maalesef ki küçük yaşlarda kitap okuma alışkanlığı edinilemiyor. Duyulmuyor mu? Ee, çoğu istatistikte de belirtildiği gibi e, kitap okumaya yönelik düşük motivasyon aslında ülkemizin geleceği için de büyük bir sorun teşkil etmekte. Ee, okuma alışkanlığı kazandırmalıyız, evet, ama okumadan kastımız yazılı ifadeleri sadece sesli olarak okumak olmamalı. Bunun dışında tabii ki de anlamlı okumayı da kazandırmalıyız. Ve bunun içinde bir sürü yöntem ve teknik var. Onlardan biri de <clears throat> bibliyoterapi yöntemi. Bibliyoterapi aslında kelime anlamı olarak bibliyo, kitap, terapi de bildiğimiz terapi anlamına geliyor ve ilk kez kavramsal olarak bin dokuz yüz on altı yılında kullanılmış. Ama e, tabii ki de kitapların geçmişi milattan önceye kadar uzanıyor. Ee, özellikle hani ilkel kütüphanelere vesaire baktığımızda e, cüm, e, işte kitap okumak ruh sağlığına iyi gelir gibi cümlelere rastlıyoruz. E, biblioterapi dediğimiz şey de e, bireyin ya da işte bizim e, kitlemiz olan çocukların problemli davranışlarına odaklanarak onlara yönelik, e, onları uygun zamanda uygun kitaplarla buluşturma ve bunlarla ilgili bir süreç e, şeklinde etkinlikler gerçekleştirmek olarak tanımlayabiliriz. E, aşamalı olması ve uzun sürmesi sebebiyle biraz meşakkatli bir yöntem ama e, emin olun gerçekten etkili bir yöntem. Ve özellikle ilk çıktığı zamanlarda terapi kavramının olmasından kaynaklı olarak sadece terapistler ya da psikologlar uygulayabilir şeklinde bakılıyordu ama şu anda literatüre de baktığımızda birçok öğretmen tarafından sınıflarda bireysel ya da grup şeklinde de uygulanabildiğini görüyoruz. Ee, çalışmaya geçmeden önce ben biraz biblioterapi yönteminden bahsetmek istiyorum. Bir de e, sizlere şunları dağıtmak istiyorum hocam. Elden ele dağıtabilirseniz. otuz tane kopya hazırladım. E, yetmeyecek büyük ihtimalle ama isterseniz benden tekrardan alabilirsiniz.
Ee, bibliyoterapi yönteminin aşamaları var. Yani aslında biz burada kitap okumaktan bahsediyoruz ama bu sınıf içerisinde yapacağımız bir kitap okuma saatinden ibaret değil tabii ki. Öncesinde ve süreç içerisinde birçok hazırlık yapmamız gerekiyor. En önemli şey burada bizim kitap seçimimiz olacak. Çünkü çocuğun davranışına yönelik uygun kitabı seçmemiz çok önemli. Ee, kitap seçiminde çocuğun hangi problemine, hangi davranışına odaklanacaksak kitaptaki ana karakterin de o probleme sahip olması gerekiyor ve o problemi çözmek için mücadele etmesi ve sonunda da başarılı olması gerekiyor ki elbette. Çünkü çocuk onu e, sahiplenebilsin, o karakterle özdeşim kurabilsin ve devamında o başarılı yöntemi kendi hayatına da uygulayabilsin. Kitap seçiminde en önemli noktamız bu ve tabii ki özellikle mesela benim konumda okuma motivasyonu üzerine çalıştım. Özellikle benim konumda çocuklara kitap okuma alışkanlığı, alışkanlığını kazandırmak istediğim için tabii ki de sıkılacağı kitaplar, onun ilgisini çekmeyen kitaplar yerine biraz esprili bir dilin olduğu, biraz daha hani belki resimlerin olduğu yaş düzeyine göre tabii ki, e, mizah duygusunu içeren, e, eğlenceli, çocukları şaşırtabilecek ögelerin olduğu kitaplar olması gerekiyor. Biblioterapide aslında en önemli şey e, sürece başlamadan önce bu kitapların seçimi. Daha sonra dağıtım kağıtlarda aşamalar yazıyor. E, hatta ben size bazı etkinliklerimi de şuradan dağıtayım. Bunları elden ele dolaştırarak etkinliklerimize de bakabilirsiniz. Şeye sunuma koyamadım. Ee, çalışmaya geçecek olursak ben e, Haymana'da çalıştığım için gene Haymana'da çalışmamı yürüttüm. Çocuklarımız sosyoekonomik düzeyi düşük bir e, ortamda büyüyorlar ve okul dışında maalesef çok fazla imkanları olmuyor. Sadece öğretmenlerinden istifade edebildikleri kadar edebiliyorlar. Ee, taşra bir ilçede yaş- yaşayan çocuklar tarafından gerçekleştirildi. E, dördüncü sınıf öğrencileriyle sekiz oturum şeklinde gerçekleştirdim ama e, davranış değişikliğini hedeflediğimiz için oturumların aslında çok daha uzun olması gerekiyor. Çok daha e, sürecin belki bir döneme, belki bir yıla yayılması gerekiyor. Hani biraz da e, kongreye yetişmesi için kısa tuttum ama çok daha uzun e, süreçler olması gerekiyor. Kendimizden pay biçecek olursak biz bile hani terapiye başladığımızda yıllarca devam ediyor. Biz burada davranış değişikliğini hedeflediğimiz için sekiz hafta aslında yetersiz. İlk araştırma sorum, araştırmacı tarafından hazırlanan bibliyoterapi programının öğrencilerin okuma motivasyonu üzerinde olumlu yönde bir etkisi var mıdır? İkinci araştırma sorusu, araştırmacı tarafından hazırlanan bibliyoterapi programı deney grubundaki öğrencilerin okuma motivasyonu ölçümlerinde son test puanları lehine anlamlı düzeyde bir farklılık oluşturmakta mıdır? Hipotezim ise tabii ki de deney grubundaki öğrencilerin okuma motivasyonu son test puanları ön test puanları e, puanlarından anlamlı derecede yüksektir olmuştur.
E, araştırma modelim bir müdahale programı uyguladığım için e, ve tek bir grubum olduğu için, kontrol grubum olmadığı için tek gruplu ön test, son test, deneysel desen olarak belirlenmiştir. Her bir oturum kırk dakika olarak, yani bir ders saati ve sekiz oturumluk bir bibliyoterapi müdahale programı uyguladım. Ee, örneklem belirlemede tabii ki de hani en elimin altında olan çocukları aldığım için uygun örnekleme yönteminden dördüncü sınıfa devam eden altı öğrenci, üç kız, üç erkek. E, veri toplama aracı olarak kitap okumaya yönelik motivasyon ölçeğini kullandım. Söylemiştim, sekiz oturum. E, iki tane kitap kullandık. Biz tek bir kitapta kullanabilirsiniz, kitapları arttırabilirsiniz. Bu tamamen sizin süreci ne kadarlık bir zamana yaydığınıza ve daha hangi davranışı değiştirmek istediğinize bağlı olarak e, şekillenebilir. Benim ilk kitabım Hıhıcık Şermin Yaşar. Belki bilenleriniz vardır. Bu bir seri. Hıhıcık, Pekicik ve Dahacık şeklinde. Çok keyifli bir kitap. Çocukları çok fazla içine alan bir kitap. Kısaca içeriklerinden bahsetmek istiyorum. Hıhıcık kitabında bir e, çocuk var, kız çocuğu. Henüz okula başlamamış ve ailesi çok fazla çalışıyorlar. Eve geldiklerinde de sadece telefonla ilgileniyorlar. Ve çocuk bir şey sorduğunda sadece e, evet demek istiyorlarsa hı hı diyorlar. Hayır demek istiyorlarsa, yani onaylamak istemiyorlarsa ıh diyorlar. Ve çocuk okula başlamadan önce öğrendiği tek iki kavram hı hı ve ıh oluyor. Ve okula bunlarla gidiyor. Sonra okulda Ee, arkadaşlarının söyledikleri şeylerle karşılaştığında çok şaşırıyor. Bütün böyle dünyası aydınlanıyor. Ee, sonra eve gidiyor. O öğrendiği kelimeleri grupluyor. Mesela kötü kelimeler öğrendiyse onları küçük kağıtlara yazıp çöp torbasına atıyor. Okulla ilgili bir şey öğrendiyse çekmecesine koyuyor. Mutfakla ilgileri mutfağa koyuyor vesaire. Okuldaki sorunu çözüyor. Arkadaşlarıyla iletişim kurmaya başlıyor ama daha sonra evde sorun oluyor. Yani ailesi hala hiçbir şekilde onunla konuşmuyorlar. E, kelimeleri bilmediklerini, bilmediğini düşünüyor kız çocuğu. E, onunla da işte çözüm arıyor ve bu şekilde kitaplarla tanışıyor. Kitapların dünyasına giriyor. Okumayı sevmeyen çocuğun hikayesinde de e, burada da bir çocuk var ve bu da erkek çocuğuydu. Ee, bir çocuk var ve e, o da e, okula daha yeni başlamış ama etrafındaki herkes kitap okumayı çok seviyor. Onların hangi kitapları okumayı, hangi tür kitapları okumayı sevdiğinden bahsediyor ama kendisinin kesinlikle kitap okumayı sevmediğinden bahsediyor. Aslında bizim e, çocuklarla e, tam olarak çalışmak istediğimiz konuya hitap ediyor bu. Bizim çocuklarımız da o şekildeydi çünkü. Daha sonra bir şekilde işte ödev veriyor öğretmeni ve kütüphaneye gidiyor. Kütüphaneciye ben asla kitap okumayı sevmiyorum, bana bir tane kitap önerir misin diyor ve kütüphanecinin önerdiği kitapta böyle onu sihirli bir dünyaya taşıyor. İşte oradaki karakterlerle tanışıyor vesaire. Bu şekilde devam ediyor. E, verilerin analizinde e, Wilcoxon işaretli sıralar testini kullandım ve tabii ki analizin, analiz aşamasında S P S S programını kullandım. Bulgulara baktığımızda Benim hipotezimden yola çıkacak olursak son test puanlarında e, bir artış görülüyor. Şurada bakarsak eğer doksan nokta beşten doksan üçe çıkmış ortalamaları ama e, anlamlı düzeyde bir artış görülmüyor nokta beşten büyük olduğu için. Bunun sebebi de aslında şurada gözüküyor. Standart sapma çok e, büyük bir oranda değişmiş durumda. Bunun e, sebebine sonuçlarda gideceğiz. Şimdi müdahale programı başta da belirttiğim gibi uygulandığında ve davranış değişikliğini hedeflediğimizde tabii ki de bunu çok uzun sürelere yaymalıyız. Birincisi sekiz haftalık bir e, süreç olduğu için olabil-, e, çok fazla etkili olmamış olabilir. Bir diğeri ise bir deneyimize baktığımızda, bir öğrencime baktığımda e, nitel veriler de topladım ben onlardan. Yani sürece yönelik düşüncelerini, duygularını yazdıkları. Onlar da çok olumlu şeyler yazarken ölçeği çok olumsuz bir şekilde doldurmuş. Büyük ihtimalle hani test almaya uygun bir gününde değildi. O yüzden aslında şuradaki standart sapmanın sebebi de o ve anlamlı çıkmamasının sebebi o. Eee Şöyle bir şey izleyebilirsiniz, böyle bir e, sonuç alırsanız o çocuğu çıkartabilirsiniz e, analiz sonuçlarından ama bizim örneklemimiz sadece altı kişi olduğu için öyle bir imkanım yoktu. Ya da başlangıçta örneklemi büyük tutabilirsiniz. Bu şekilde önlemiş olursunuz. Önerilerimiz de tabii ki yapılacak sonraki araştırmalar, eğer elinizde imkan varsa örneklemin olabildiğince büyük tutulması ve genele yayılması. Eee Tabii ki nicel veriler bazen dediğim gibi yanıltıcı olabiliyor. O yüzden olabildiğince nitel veriler de toplamaya özen gösterebilirsiniz. Ee, tek tür veriye bağlı kalınmaması. Bir de e, son test yapıldıktan sonra birkaç hafta sonra eğer davranış değişikliği oluştuysa bunun devam edip etmediğine yönelik bir izleme testi de yeniden yapabilirsiniz. Ve eğer örnekleminiz genişse, ben tek gruplu yaptım çünkü başka bir gruba ulaşabilme imkanım yoktu. Okulumuz e, merkez okulu ama çok az öğrencisi var. O yüzden e, bir kontrol grubu oluşturma imkanım yoktu. Eğer sizin elinizde varsa bir kontrol grubu oluşturup iki gruplu e, deneysel desen oluşturabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.